23 Kasım 2020 9 çerçevelik arım. Bunda küçük bir daraltma operasyonu düşünüyorum şu anda. 9, 8, 7, 6. çerçeveyi bakacağım. 7, 8 ve 9'da full bal var. Bir miktar polen var ama yavru görmedim. 6'da umut ediyoruz. Çok güzel. Maşallah. Nazar değmesin. İşte 6. çerçeve 23 Ekim 2020'deki arı. Evet. Kraliçemiz. Gerçekten süper oldu şimdi bunu renk gelmemiz. Bir tane erkek arı var. Şurada ucunda kraliçe. İşte. Arımızı hiç rahatsız etmiyoruz. Aynen yerine yavaşça diğer çerçeveleri açmadan. Şimdi şu 7. çerçeveyi yerine alacağım. Arı şu anda çok iyi durumda ama yani 9. çerçeveyi arıdan alsam daha da iyi olabilir diye düşünüyorum ama bu da ballı, arıya versem uf. Bu 8. çerçeve. Bunu arıdan almayacağım. Tamam, bu çok güzel. 8'i arıdan almayacağım. 8 dursun. Çünkü bunun balı çok hoşuma gitti. Ama 9. çerçeveyi şu 9 arkasında burada pek arı yok. Ama arkası çok güzel arılı. Ama bunu ona indirirsem daha iyi çalışabilir diye düşünüyorum da. Ya da koyalım.